Biz all'u sayılamaz isimler ya da sayılabilir ama çoğul isimlerle, plural countable nouns'larla kullanıyoruz. Bu kullanımda aslında grubun tamamına tek tek hitap etmektense tamamına hitap ederiz. Aynen each'te olduğu gibi each tek tekti ya, burada topluca kastediyoruz. Every de tek tek bahsediyor. Buradaysa artık all cheese contains protein. Bütün peynirler protein içerir. Dünyadaki bütün peynirler. I like all dogs. Dünyadaki bütün köpekleri seviyorum. All children need affection. Bakın dikkat edin. All children genelleme var. Yani ben bütün çocukları. Dolayısıyla bütün anlamına geliyor. Bir başka kullanımı uncountable noun'larla, yani sayılamaz isimlerle sayılabilir çoğul isimlerin yerine gelen possessive noun'ların yerine de olur. O zaman of eklenir. Ve örneğin I will need all of the sugar. Sugar'ın, şekerin tamamını istiyorum. Burada eğer dikkat ederseniz mesela bir alttakinde başına my geliyor. Bir alttakinde our eggs geliyor. I have invited all of my friends. Yani eğer sahipleniyorsanız the gibi, my gibi, our gibi, şurada gördüğünüz üzere the, my, our gibi önüne bir geliyorsa tanımlayıcı kelime, sahiplenme, iyilik, o zaman all of the oluyor. All of the diye okunuyor bu arada. All of the diye okumazsınız, all of the diye okunur. All can be used plural nouns preceded by of. Eğer ki çoğul pronounlar, çoğul zamirlerin önüne gelirse, mesela us, them, you, ama buradaki you tekil sen değil, siz. Yani biz, siz, onların önüne gelirse yine of alır. Ayrıca sorularda ve ünlemlerde de kullanılır ama uncountable nounlar için. Böyle kullanıldığında anlamı hiç değiştirmez ama şurası önemli. All'u aynen şurada değil gibi in this use the word of can be added just after all with no change of the meaning. Anlamı hiç değiştirmeden eklenebilir, eklenmeye de bilir. Who has left all this paper on my desktop? All this paper. Bütün bu gazeteleri kim masamda bıraktı? Sorunun içerisinde kullanılıyor. All can be used in questions exclamation with countable noun. Yukarıdakinden farklı olarak countable noun'ı kullanıyor ve aynı şekilde look at all those balloons ya da where did all of those books come from? En üstteki soruyu hatırlayın. Who has left this paper on my desk? Bu tek bir gazete içinde. All of this paper. Bu gazetenin tamamını kim masamda bıraktı? Altta ise all of those books. Bu kadar kitabı, birçok kitabı kim bıraktı? All'un kullanımını gördük.